2018 yılından itibaren Cambly'yi aktif olarak kullanıyorum. Cambly'ye başlama sebebim de akıcı bir şekilde İngilizce konuşabilmek ve kendimi rahat ve özgüvenli bir şekilde ifade edebilmekti. Aslında akıcı bir şekilde İngilizce konuşmak her zaman istiyordum. Fakat bir türlü bunu gerçekleştirmeye fırsat bulamıyordum. Çünkü bunun tek alternatifinin yurt dışına gitmek olduğunu düşünüyordum. Bu da gerçekten Türkiye şartlarında şu an için çalışan bir bireyin gerçekleştiremeyeceği bir durumdu. Cambly'yi seçmemdeki en büyük etken Cambly'nin gerçekten kurumsal bir yapısının olmasıydı. Cambly'nin sitesine girdiğiniz zaman birçok eğitmeni seçme imkanınız bulunmakta. 2018'den beri 70 farklı öğretmenle Cambly çatısı altında görüşmelerim oldu. Sadece İngilizce gelişimi noktasında değil, aynı zamanda yaşadıkları ülkenin özellikleri, kültürü, coğrafyasıyla alakalı da birçok şey öğrenmiş oldum. Cambly'nin İngilizce gelişimim noktasında çok yararlı olduğunu söyleyebilirim. Cambly'yi kesinlikle öneriyorum.